Duha suresi var. Duha ve leyli idâ secemâ ve dâke rabbuke ve mâ kale. Geceleri gökyüzüne bakıp duruyorsun. Sıkıldın. Bir haber yok mu diye. Peygamber Efendimiz'e hitaben. İnsanlar da zaman zaman sıkılırlar. Hep sıkılırlar. O zaman gökyüzüne bakıyordun. Şimdi gökyüzü de kapalı. Gökyüzüne bakan yok. Yerlerinde akşam oldu mu yatarsın gökyüzüne yıldızları saya saya uyur kalırdın. Dertlensen havaya bakardın. Tasalansan havaya bakarsın. Oradan bir yıldız seçersin, kendine konuşursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Geç bakalım.
Heh. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Aleykümselam bize darlandığın zaman nereden yardım isteyeceğini söylüyor. Nereye bakacağını? Gökyüzüne bakın diyor. Resulullah Efendimiz öyle bakarmış. Niye? Cenab-ı Allah'ın den yardım dilemek için. Ne yerdir ne göktedir ama yine de insan elini gökyüzüne açar. O bakımdan darlandığın zaman yap, yapayalnızsan gökyüzünden bakacaksın. Ya Rabbi, ilahi inayet, mağfiret ve rahmet gökten iner. Gel. Tamam yok. Gökten iner rahmet, bereket hepsi. Gökten yağanın ismine bile bereket denir.
Rahmet.
Rahmet denir. Bazen onun adını rahmet, bereket değil, değil, rahmet değil de felaket demeye başladılar bir zamanlar. Birdenbire kuraklık oldu, dikkatinizi çekiyorsa. Felaket, beyaz felaket, yok bilmem ne felaket. Eyvah bu sene şimdi de çıkamayacağız dışarıya, yağmur yağıyor. Çok kötü. Soyunup çıkamayacağız dışarıya. Mecburen uzun kollu giyeceğiz. Kısa giyemeyeceğiz diye üzüntülerini belirtiyordu. Cenab-ı Allah birkaç sene üst üste Kuraklık gönderiverince eyvah dediler. Haberlerde o beyaz felaket haberi gelmiyor artık. Dikkatini çekiyorsa. Beklenen kar geldi. Beklenen yağışlar geldi. Heh. Onun için beklemek rahmettir o. İstemezsen rahmeti küstürürsün. Gökten inendir. Onun için Resulullah Efendimiz darlanmış, vahyin arası geçince, biraz uzayınca unutuldum mu diye Beddua suresi geliyor. Arkasından İnşirah suresi yine Mekke'de inmiştir o da. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah bismillah. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin kalbini açmadık mı? Göğsünü genişletmedik mi? Ferahlandırmadık mı diyor. Peki ben birkaç tefsire baktım bugün. Birkaç tefsire baktım. Hepiniz bilirsiniz ki Resulullah Efendimiz çocukken süt annesinin yanındayken, Halime annemizin yanındayken, süt annesinin yanındayken Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri Cebrail Aleyhisselam geldi, onun kalbini yardı ve yıkadı.
Allah Allah.
O iz vardı orada. Kalbinde, göğsünde iz vardı. Yani ışık yak diyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Efendimizin kalbini yardı Cebrail vasıtasıyla. Biz senin kalbini yarmadık mı? Elem neşrah leke sadrak. Ve bunu senin için yaptık. Senin için yaptık. Senin kalbindeki ne varsa o karanlıklardan aydınlığa çıkardık. Tertemiz oldu. Sende dünya sevgisi, muhabbetini zerresi de kalmadı. Bu şekilde sen genişliğin, göğsün genişliği. Kalbin rahatlayıverdi. İnsanı yeryüzünde darlandıran dünya sevgisidir. Çünkü dünyaya eremedim, yetemedim, alamadım, satamadım, yiyemedim, içemedim dendiği zaman bu insanı çok rahatsız eder. Ahiretin kavgası olmaz çünkü. Gerçi Hazreti Mevlana hakiki müminin korkudan da ümitten de yere yana yeni şeyi yoktur, duygusu yoktur der o. Heh. Bir şey ümit etmez, şükreder. Şükür niye? Şükür niyedir? Nimetedir. Konu içinde konu ama yeri geldi orada kısacık temas edelim. Yeni tabirle değinelim.
Esas kelimesi temas eder. Şükür neyedir? Nimetedir. Nimete şükredilir. Oysa şükrün aslı Allah'adır. Hakiki iman sahipleri şükrettikleri nimeti bile unuturlar. Sırf şükretmek için şükrederler. Şükredecek Cenab-ı Allah'a kendilerine öyle kaptırmışlardır ki bir vesile olsun da Allah'a şükretsek diye bakarlar. Nimet gelsin diye değil. Nimet gelmiş gelmemiş önemli değil. Onun için bizim halk arasında bir bahane vardır. Bir söz vardır. Dünür sacı eleğe bahane et de bize gel derler. Duydun mu onu?
Duydum efendim.
Sen duydun mu? Sacı eleği bahane et de bize gel. Yani araları samimi. Bir bahane olsun da görüşelim diyor iki dünür.
Saç ekmek et.
Olmaz ya, iki dünürün samimiyeti çok zordur. E saç ekmek sacı. E un da elenmeden hamur yoğrulmaz.
Hamur yoluna.
Onun için herkes birbirinden isteyeceği için imanlı kul da e, onun derdi saç elek değil, dünürü görmek. İmanlı, hakiki imanlı, kuvvetli imanlı kullar da nimet değildir onların derdi. Şükretmektir. Niye şükretmektir? Ubudiyet, kulluk sıfatıyla yaratanına şükretmektir. O zevkte, onlar o zevkte kaybolmuşlardır. Böyle kulların ne derdi, ne tasası, ne gamı, ne elemi vardır. Onlar efendiler, efendilerinin izinde şey, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazretlerinin izinde, mürşitlerinin yolunda devam ederler. Daim şükür, daim zikir halindedir onlar. Buraya küçük tefsirlerden bir tanesine koyun. Yerine. Küçük tefsir. Elem neşrah leke sadrak. Biz seni genişlettik, rahatlattık. Ve veda'na elem neşrah sadrak ve veda'na anke vizrak. Ve veda'na kaldırdık, attık. Anke vizrak, senden yükü, ağırlığı, gamı, kasaveti. Neyle? Kalbini temizleyerek. Kalbini temizleyerek sendeki gamı, kasaveti attık. Vizrak ne? Vizrak bir manası da ağır yüktür. Tahammül edilmesi zor şeylerdir. Bir manası da günah. O günah manasına da gelir. Senden günahı da sildik attık.
Efendimiz'den silerse bizden de siler. Neden? E sen de kalbini genişlet. Sen de kalbini Cenab-ı Resulullah'a aç. Sen de kalbini Cebrail'in temizleyeceği gibi meleke-i kiramın gelip sende yerleşeceği hale getir. Efendimiz'e has değildir o neticede. Efendimiz ümmetim olmadan cennete girmeyeceğim dediyse e hangi yoldan geçti de biz de geçeriz. Kalbimizi tertemiz edelim. İlahi ameliyatlarla. İlahi ameliyatlarla. Hacamatla vücuttaki kirli kanı atıyorsak kalbimizdeki kirli düşünceleri, kara efendim halleri de temizlememiz lazım. Temizlenir. Yeter ki çocuk safiyetinde olalım. Efendimiz çocuktu o zaman. Süt anne dedi çünkü. Çocuktu. Oynarken süt kardeşi bir ara şey oldu. İki kişi aldı götürdü. Hatta eve koştu gitti. Efendim kardeşimin birisi kaçırdı diye. Orada kesildi, biçildi, tertemiz, kalbi temizlendi. O iz vardı Efendimiz'de. Tefsirlerde bu hadiseyi okudum, göremedim. Efendimizin mucizelerinden bir tanesidir. Onu da yazmamışlar. Vardır diye tahmin ettim ama yazmamışlar. Birkaç akli yorum yapmışlar, o kadar. Günahını temizler Cenab-ı Allah. Kalbimizdeki her türlü dünya sevgisini çıkarırsak. Lezî enqada zahrak. Ha? Ve rafa'nâ leke zikrak. Sen Allah'ın zikrini yükselt. Ve rafa'nâ leke zikrak ki yükselesin. Allah'ın zikrini yükselsen, Allah'ın zikrini yükseltirsen, onunla beraber sen de yükselirsin. Hiç balona bindiniz mi? Balonda orada ayar var, ateşi yükselttin mi? Balon yükseliyor, e ateşi sen yükselttin mi sen de yükseliyorsun balonla beraber. Neticede balonun yükselmesi senin için aslında. Balonun yüksel yükseltten anlayacağı bir şey değil. Zaten yüksek. Onun o derdi değil, senin için o. Onun alt ateşini var, şeyi açıyorsun. Çok açtın balon yanıyor yani. Buraya getirirlerse.
Var efendim.
Var mı?
Pamukkale'ye geldim.
Ha.
Ateş yanıyor çünkü orada. Ateşle yükseliyor. Ateşi artırdın mı şeyde balon daha çok yükseğe doğru gidiyor. İndireceğin ateşi kısıyorsun, o inmeye başlıyor yavaş yavaş. Yükseleceksen sen de Allah'ın zikrini yüksel. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Bak iki tane orada. Fe inne ma'al usri yusra. İki keredir aynı ayet tekrar eder o. Bizim dikkatimizi çekmek için. Her zorlukta bir kolaylık yarattım. Her zorlukta bir kolaylık yarattım. Müthiş bir şey bu.
Her şerden bir hayır bekleyin.
Mutlaka. Her zorlukta bir kolaylık mutlaka vardır. Sizi bazı engeller önünüzde, vay nazar değdi, vay çekemediler, vay bilmem ne oldu düşman, o düşmanın da rahmettir. Düşmanın da rahmettir. Çünkü dikkatinizi çekerse nimeti bol kimseler, nimeti bol kimseler küfran nimet içerisindedirler. Elinde avucunda az olanlar da şükür içerisindedirler. Neden? Sen nefsine ne kadar iyi davranırsan, nefis en iyi yemek ister, en iyi yerde gezmek, en iyi yerde yatmak ister. Nefis. Düşünüyorum şimdi, şu halının üstünde yatmak benim için büyük bir zevkti. Benim yatak bundan, çocukluğumda bundan daha iyi değildi. Caminin halısının üstünde yatardık, hiç de bir şey olmazdı. Şimdi o yataklara alıştık, iyi yataklara. Normal süngerin üstünde bile yatasın gelmiyor. Nefis ne kadar verirsen o kadar azgınlığı eder. Şükretmez. Ya Rabbi bu sert yerde yatayım ama e, toprakta da yatabilirdim ya. Betonda da kalabilirdim. Açıkta da kalabilirdim demez o şey. Şükretmez. Nefis bu. İşte sırf nefis olan insanlar da, sırf nefisten olan insanlar da Allah'a şükretmeyen insanlardır. Nimeti verir verir o nefis azar o insanlar. Allah bizi azanlardan değil şükredenlerden.
Amin.
Nimeti nimet olarak değil de Allah Teala'ya şükretmek için bir vesile edinen kullarından eylesin.
Amin.
Bu, burası mühim çünkü. Her hayrı, her şer bir hayrı saklar içerisinde. Cenab-ı Allah'ı unutmayınız. Bir hadis-i şerifte diyor ki, rahmetim azabımı geçmiştir. Allah'ın rahmeti azabından öndedir, gadabından öncedir. Öyleyse, öyleyse bu dünyada ve öbür dünyada Niye gam kasavet çekelim? Niye efendim vardı yoktu, çoktu azdı derdi? Niye nimetimiz eksildi, rızkımız çoğaldı derdi çekelim? Niye rızık endişesi taşıyalım? Niye yarın endişesi taşıyalım? Çünkü rahmetim gadabımı geçti diyor. İnanmayacağız mı buna? Amanna ve saddakna. İnandık ve tasdik ettik. Doğrudur, haktır. E bazen de Allah bir imtihandan geçiriyor kulları. İmtihan sebebi de rahmetinden dolayıdır. İmtihan rahmetinden dolayıdır. Gadabından değil. Gazap etse seni imtihana sokmaz. Atın der. Atın gözüm görmesin. Sokman yanına. İmtihan olunman demek Allah tarafından gale alınman demektir. Muhatap alınman demektir. Dikkat edin. Dikkat edelim yani hepimiz de. Başta ben. İki defa aynı. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusran. Dikkat edin diyor yani. Bu çok hayatın şifrelerinden bir tanesi bu. Şifre.
Birinde feinne.
Fe. Fe. E, dikkat çekmek babındadır o.
Ha. Birinde feinne ma'al İnne ma'al.
Yani birinci F'sini kaldırın. İnne. İnne muhakkak, kesinlikle. Katiyen böyledir demek yani.
Anladım.
Fe çabukluk bildirir. Yine o da bir kesinlik bildirir. Orada Arapçada. Fe inne ma'al inne ma'al. Fe izâ feragte fensab. Yalnız işte bu imtihan olunduğunuz zaman, size bir zorluk geldiği zaman da efendim hemen gayret edin, çalışın.
Hadi.
Hemen yorup bıkmayın. Birazcık gayret edin. Fe izâ feragte fensab. Hiç boş bırakma. Bir boşluk bulduğunda yeni işe koyul manası derler tefsirlerde veyahut meallerde. Eyvallah ama işte bu zorluk anında devamlı yeni bir uğra uğraş bul. Yeni bir çıkış yolu bil. Yeni bir yöntem, yeni bir usul keşfet o zordan seni çıkarmak için. O bulduğun yöntem senin çıkışındır, senin nimetindir, senin hayrındır, senin kolaylığındır. Allah ona kolaylık verecek sana. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. İşte en son nokta. En son nokta. Burası mühim. Çok mühim. Hem. Allah. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Fergab rağbet et demek. Çarçabuk rağbet et. Hep rağbet et. Ve ile Rabbike. Rabbine rağbet et yalnız. Her ne kadar sen uğraşsan da Allah'a yönel. Senin gerçek çıkışın, gerçek başarın Allah'a yönelmektedir. Allah'a yönelmediysen O zor durumdan kurtulsan bile, o şer durumdan, sıkıntıdan kolaylığa çıksan bile yine çıkmış sayılmazsın. Dikkat et. En son nokta. Sen Allah'a yönel. Allah'a yönel. Her daim. O vakit arz ettiğim gibi başta şükrü nimet için değil de şu nimeti veren için şükredersin o zaman. O nimette Allah'ı görürsün. Nimeti verene şükretmek için nimeti görür, nimeti gelmesini istersin. Nimet hiç önemli değildir o zaman.
Evet.
İki dünyada aziz etsin. Anlaşıldı? Netice şu.
Amin.
Allah'a rağbet edersen, Allah'a yönelirsen, onu istersen asıl başarı, asıl muvaffakiyet odur. Başkası hikayedir zaten. Allah affetsin. Fatiha.
Amin.
Amin.